Sizlere Kaz Dağları'nın güzel esintisini getirdim. Edega, Balıkesir, Burhaniye, Gömeç'te ataların altı nesildir işlediği zeytin bahçelerinden elde edilen zeytinyağlarını bizlerle buluşturan bir marka. Ataların aktardığı geleneksel bilgileri modern tekniklerle birleştirerek bizlere Edremit yani Ayvalık tipi zeytin ağaçlarından zengin aromalı ve üstün nefasetli zeytinyağları üretiyorlar. Bir de bu yağlardan elde edilmiş parabensiz, kimyasalsız nefis sabunları var. Gönderdikleri bu zarif hediyelerle otizmli bireylerin eğitimine katkıda bulunuyor. Otizmde bir gün değil her gün eğitim diyerek o bidevi destekliyorlar. Artık çarşıda pazarda kullanacağım değerli ve anlamlı bir çantam var. Edega zeytinyağıyla Ali Deniz'e nefis bir bebe bisküvisi yaptım. Tarifi de çok yakında sizlerle olacak. Bence nefis oldu. Mutlaka deneyin. İçeriğinde hiçbir koruyucu katkı maddesi veya sıkıcı bir ürün yok. Ali Deniz böyle sağlıklı şeylere bayılıyor. Birlikte dolaşmaya çıktığımızda da kutusuna hemen böyle bu kurabiyelerden koyuyorum. Kıtır kıtır yemeye bayılıyor. Bunlar da nefis oldu. Mis gibi zeytinyağı kokuyor.